Merhabalar. 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinin bugün 11. günü. 10 gün geride kaldı. 11. gün içerisindeyiz. Ama yetkili sendikanın taleplerinin ötesine giden bir süreç maalesef göremiyoruz. Kamu çalışanları bu toplu sözleşmeden TÜİK verileri üzerinden ezilmekten kurtulmak istiyor. Kamu çalışanları kademeli emeklilik sisteminin 2000-2008 yılları arasında memuriyete giren, SGK girişi olan kamu çalışanlarının kademeli emeklilik sorununun çözüm bulmasını istiyor. 5510 sayılı yasa, yani 2008 yılında yürürlüğe giren yasa ile ortaya çıkan mağduriyetin giderilmesini istiyor. Büyük şehirlerde büyükşehir tazminatı ve diğer illerde daha doğrusu tüm kamu çalışanlarına lojman tahsisi yapılmayan durumlarda kira yardımının verilmesini istiyor. Kamu çalışanları kadro bazlı sorunlarının artık çözüm bulmasını istiyor. Yani iş kolları özelinde de görüşmeler yapıldığı söyleniyor ama yapılan görüşmelerden hala bir açıklama yok. Doğru düzgün bir şu işlemi tesis ettik, şöyle yaptık, böyle yaptık tarzında hükümet kanadından bir açıklama hala görmedik. Yetkili sendikanın televizyon programlarının bir ikisine çıkıp demeç vermekten, sosyal medyada paylaşım yapmaktan öteye giden çalışmasını maalesef görmüyoruz. Yükseköğretim tazminatı var örneğin. Üniversite idari personelinin yıllardır mağdur olduğu, 11 yıldır mağduriyet yaşadığı yükseköğretim tazminatı ile ilgili bir çalışma maalesef göremiyoruz. Pazartesi günü eğitim iş kolu müzakere toplantısı yapılacak. Onu da ayrıca takip edeceğiz. Üniversite idari personelinin aynı zamanda tayin sisteminin kurulması var. Tüm kamu kurumlarında tayin sistemi kurulmuş, üniversitelerde kalmış, kurulmamış yıllardır. Bununla ilgili çalışma yapılması gerekiyor. Yetkili sendikanın tüm işlerini bırakıp aslında buna yoğunlaşması gerekirken maalesef tayinle ilgili maddeyi 69. maddeye, 69. sıraya atmış. Tayin sorununu 69. sıraya atan bir yetkili sendikayla maalesef karşı karşıyayız. Kamu çalışanları bu durumun artık son bulmasını, yani 7 yıldır, daha doğrusu 7 toplu sözleşmedir tiyatroyu izliyor. Senaryosu aynı, oyuncuları aynı ve bu tiyatroyu 7 dönemdir izliyor ve 7 dönemdir maalesef kaybediyor. 8. dönemde artık kaybetmek istemiyor. Bu kayıp yaşanmaması için yapılması gereken ne? Elbette ki sendikanın en önemli gücü olan eylemsel gücü.
Hala hazırda yetkili sendika 2025 yılında 8. dönem toplu sözleşmede masaya güçlü oturabilmek, oturduğu masadan kamu çalışanları için kazanım elde edebilmek için yapmış olduğu bir eylemi var mı? Yok. Planladığı bir eylemi var mı? Yok. Eğer şu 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 şartlar olmazsa biz şunu yapacağız dediği bir beyanatı var mı? Maalesef o da yok. Bu şekil kamu çalışanları 8. dönemden nasıl kazanımla çıkacak? Bu şekil kamu çalışanları son 2 yıldır reel olarak kaybettiği kısmı, kayıpları nasıl telafi edilecek? Yetkili sendika hiç eylem yapmadan kazanım elde edeceğini düşünüyor ancak yakın zamanda örneği var. İşçi sendikaları, kamu işçileri için yapılan toplu sözleşmeler geçtiğimiz günlerde imzalandı ve toplu sözleşme süresi boyunca yetkili sendikası yani Türk İş 6 defa eylem kararı almış ve bunun 5 tanesini gerçekleştirmiş. 5 eylem yapan Türk İş işçinin memnun olmadığı toplu sözleşmeye imza atıyorsa, hiç eylem yapmayan yetkili sendika memur sen hangi gücüyle, hangi gücünü kullanarak kamu çalışanının hakkını alacak? Hangi gücünü kullanarak talep ettiği taban maaşlara 10.000 lira iyileştirme zammını alacak? Hangi gücünü kullanarak üniversite idari personelinin yükseköğretim tazminatı tayin sistemi geliştirme ödeneği sorunlarına çözüm üretecek? Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasına, 3600 ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesine, kamu mühendislerinin, kamu şeflerinin sorunlarına hangi gücünü kullanarak çözüm üretecek? Ortada bir güç yok çünkü. 1 milyon üyemiz var diyor, 1 milyona aşkın üyemiz var diyor. Ama alanda hiçbir etkisi olmayan, sadece sayıdan ibaret olan üyelerden bahsediyor. Eğer örgütsel gücünü kullanmayacaksan, eğer eylemsel gücünü kullanmayacaksan o masada oturmanın da hiçbir anlamı yoktur. Kamu çalışanları artık bıktı. 7 dönemdir izlemekten, tekrar tekrar izlemekten bıktı tiyatroları. 8. dönemde artık bu tiyatrolara son verilsin. Gerçekten olması gereken toplu sözleşme sürecinin yaşanmasını istiyor ve kazanım elde etmek istiyor artık. Her toplu sözleşmede türküler söylenerek kaybetmekten bıktı artık memur. Onun için biz süreci takip etmeye ve gerektiğinde aksiyon almaya, buradan da sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.